Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scratch ikinci bölüm e, çekiyoruz. Hatırlıyorsunuz birinci bölümde e, bu yap, bunu yapmıştık ve kodlamıştık böyle. Anladım git sürekli ve kenar ise zıplatın. Bugün arkadaşlar bunun birazcık daha ilerisini yapmaya çalışacağız. Bugün e, yazıların renkli olup yani renkli olup ve gitmesini sağlayacağız. Ee, videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Bunu hemen gene kaldırıyoruz. Atatürk'ün buradan buradan fotoğrafını bir koyalım. Ya da koymayalım. Atatürk yazısı yapacağız arkadaşlar. Hiç başka bir yerden yapmayacağız. Hemen Letters'tan geliyoruz. Digital. Bir dakika arkadaşlar, renkli yapacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Hmm. Sultan olsun. Şimdi Atatürk yazacağız. Ata. Ha, bu arada Atatürk yazabilecek miyiz? Bilmiyorum arkadaşlar. Türk. K'de şöyle koyuyoruz. Atatürk'ümüzü oluşturduk. Şu Ü olmadı ama neyse. Arkadaşlar şimdi biraz sığmayacağı için e, hemen şuradan ufak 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 biraz şöyle küçültelim. Bir, iki, üç. Şöyle Arkadaşlar burada hepsini aynı boyutta küçültmeniz burada çok önemli bir rol taşıyor. Mesela ben ilk baştakini üç kere küçülttüm ve hepsini üç kere küçülteceğim. Yani yoksa <clears throat> kötü olur. Renk yani şey, harf bozukluğu olur. Evet. Şöyle Atatürk Atatürk Ata Atatürk. Şimdi arkadaşlar bunları yavaş yavaş e, <clears throat> biraz yeşile tıklandığında başlat. Bir saniye beklemesin, hiç beklemesin. Direkten sürekli şöyle sürekli koyuyoruz ve geri görünümden size bir şey göstereceğim. Şimdi bunu di- diyorsanız böyle yanıyor ama bunu getirip hemen buradan parlaklık dediğinizde böyle oluyor. Fark bu. Yani başka bir şey fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar bunu da sürekli dediğim gibi birinci bölümdeki tutup böyle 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 ve bu da son. Hepsine şimdi bakalım. Doğru mu, doğru mu koymuşuz arkadaşlar? Evet, hepsini doğru koymuşuz. Ee, şimdi bir başlatalım. Evet, ben böyle hepsinin yanmasını sevmiyorum. Mesela hemen buradan bir saniye bekleyelim diyorum. Hop. Diğerleri böyle duruyor.
sıfır nokta üç diyorum arkadaşlar. Bunu böyle siliyorum. Böyle bir şey oldu. Hemen belki arka planı da ekleyelim arkadaşlar. Ve şöyle bir arka planımız olsun. Bunu büyütelim. Bakalım. Evet, şu yazıyı kaldıralım. Evet. Dur diyoruz ve başlatıyoruz. Hemen şimdi şöyle e, hepsini yan döndüreceğiz arkadaşlar ve e, aşağı gidip yukarı çıkacak. Sonra yine aşağı gidip aşağı gidecek sürekli. Şöyle.
On adım git. Kenarda ise zıplat. On adım git. Kenarda ise zıplat. Şöyle seri bir şekilde. Sonra hemen buradan e, kenar değilse zıplat. Şöyle seri seri yapalım. Sizi bekletmeyelim. Tamam. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet. Şöyle bir durduralım. Yani biraz Atatürk'e benziyor. Nasıl buldunuz arkadaşlar? İyi mi buldunuz? Güzel mi buldunuz? Ee, bence ben güzel buldum. Güzel durdu gibi. Ee, şöyle biraz. Şöyle ben biraz şöyle izletelim. Ben bence güzel buldum. Yani hem de renkli falan oldu. Bunu isterseniz buradan gelip e, hmm, beyaz değil. O yüzden etraftaki beyaz. Şunu biraz daha büyütelim de. Neyse arkadaşlar, bu kadar büyüyormuş. Bakalım. Tamam. Evet. Arka plan hareket arkadaşlar. Ee, arka plana bunu koyayım.
Arka plan bir de gene aynı şeyi yapsın ama bu sefer bu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka planda yaptık. Ee, mesela hızlı dönüyor. Ya da balık gözü. Biraz kasabilir arkadaşlar. Bunda bir problem yok. Ee, neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Umarım beğendiğinizi düşünüyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Gelecek videoya görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar bir de bir duyuru yapacağım. Ee, günler, her günde bir video atmaya çalışacağım. Yani her gün bir video atmaya çalışacağım ve yani bu Scratch bir, Scratch iki ve Scratch üç için geçerli. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.